Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda Pivx hakkında sizlere bilgi aktaracağım. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Öncelikle Pivx nedir sorusuna kısa bir cevap vermek gerekirse, Pivx iki bin on altı yılında başlatılan kripto projesi gizliliği ön planda tutarak kullanıcıların finansal bilgilerini korumayı amaçlıyor. Yani Pivx ağ üzerindeki işlemler hem hızlı hem de yüksek derecede gizlilik sağlayacak şekilde tasarlanan bir proje. PIVX'in öne çıkan bazı temel özellikleri arasında gizlilik, hız ve düşük maliyet ve topluluk yönetimi ve oylama sistemi. Yani bu oylama sistemi içerisinde masternode'lar PIVX'in aslında geleceğine önem veriyor, yer veriyor diyebiliriz. Bir diğer konumuz ise Pivx nasıl çalışır? Pivx Proof of Stake mekanizmasını kullanıyor. Bu Pivx madenciliği yapmak yerine kullanıcıların cüzdanlarında Pivx tutarak ödüller kazanmasını sağlıyor. on bin Pivx karşılığında bir masternode kurabilirsiniz veya da stake ederek A-, yıllık A P R üzerinden Pivx ödülleri kazanmanıza olanak tanıyor. PIVX'in diğer gizlilik projelerinden farkı ise topluluk odaklı yaklaşımı ve yönetim modeli. Yani örneğin Pivx Türk, Türk topluluğu için, farklı topluluklar için sürekli aktif olarak çalışmalar ve etkinlikler düzenlemeye çalışıyor. Çok aktif bir community zaten mevcut. Bu kapsamda da masternode sahipleri bu açılan tekliflere oylar vererek projenin hangi yönde ilerleyeceğine kararlar veriyor. Zaten son zamanlarda yapılan listeleme haberleri ve gelişmeler bunun en büyük örneği. Detayları part part halinde anlatacağım. Boğa sezonunun yaklaşmasıyla birlikte bazı projeler hype yapacak ve PIVX'in istatistiklerine baktığım zaman bu yükseliş bandında olabileceğine inanıyorum. Şimdi daha ayrıntılı bilgilere geçeceğiz. Teknik bilgileri tamamladıktan sonra biraz da web sitesini ziyaret edelim. Pivx nokta org adresine girdiğiniz zaman Pivx ile ilgili aradığınız tüm kaynakları bulabileceğiniz bir web sitesi sizleri karşılıyor. Burada sosyal medya hesaplarını da görebilirsiniz. PIVX'in cüzdan adreslerini de görebilirsiniz. Haberler ve hakkında, yani neden Pivx özelinde konuşmak gerekirse burada Pivx ile ilgili bütün detayları teknik bir şekilde görebiliyorsunuz. Algoritma olarak zaten P O S kullanıyor biliyorsunuz. Onun haricinde de Masternode ile bir pasif gelir elde edebiliyorsunuz ve Masternode'lar aynı şekilde de tekliflere oy verme imkanına sahip oluyor. on bin Pivx ile bir Masternode kurabilirsiniz. Web sitesi hakkında detaylı incelemeyi ilerleyen günlerde zaten yapacağız. Şimdi hemen bir C M C verilerine gidelim. Şu anda güncel fiyatı Türk lirası olarak yedi lira elli üç kuruş seviyelerinde ve yirmi dört saatlik işlem hacmi iki yüz on dört milyon T L civarlarında. Dolar olarak bakmıyorum ve şu andaki dolaşımdaki arz seksen yedi nokta seksen altı milyon Pivx. PIVX'in sürdürülebilir ekonomisi sayesinde her ay dört yüz otuz iki bin Pivx geliştirici ekip için, teklifler için hazır bir şekilde bekletiliyor. Bu da projenin sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla listeleme, geliştirme ekibine vesaireye dağıtılıyor.
PIVX'e ulaşabileceğiniz birçok kaynak var. Binance, Gate nokta io, M X G, Bitmart, X T gibi borsalarda da listeli. Akabininde CoinEx'te de mevcut ve yeni borsa listelemeleri de geliyor. Zaten bunları da sizlere yakın zamanlarda duyurmuş olacağız. Onun haricinde bir Twitter özelinde gidelim. Gerçekten aktif bir ekibi var ve düzenli olarak paylaşım yaparak projeye destek veriyorlar. Hatta artık vadeli işlemlerde yavaş yavaş boy göstermeye başladı ve öncelikle W E X borsasında da vadeli işlemler açıldı. Yakın zamanda da tekrardan yeni bir borsa listelenmesi yakın. Bu kapsamda da projenin ilerlemesinde, e, önemli adımlar atılacak diyebiliriz. Triv borsasında da listelenmiş. Böyle ben de yakın tarihte Poloniex borsasında bu ay listelenecek. Ayrıca bir Türk borsasıyla listeleme için görüşmeler yapmaya çalışıyoruz. Eğer bir bağlantı kurursak proje liderleri, yani geliştirme müdürleri Jeffrey kesinlikle Türkiye'den bir borsa listelenmesi almak istediklerini söyledi. Ve bu da PIVX'in Türkiye Twitter hesabı. Burada düzenli olarak paylaşımlar yaparak topluluğa destek veriliyor. Aynı zamanda Telegram gruplarında da, PIVX Türkiye Telegram grubunda da yedi yirmi dört kesintisiz destek alma imkanına sahipsiniz. PIVX hakkındaki ilk video bu şekilde olacak. Bu videoların devamı gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. PIVX güzel bir proje, gizlilik odaklı bir proje. Şöyle de son bir ayda da yüzde yedilik bir yükseliş göstermiş. Ee, tabii ki de all time'ını kırk iki bin on yedi zamanlarında yapmış. Fakat ondan sonra dalgalı bir periyot izleyerek, e, gidişlerine devam ediyor. Bitcoin'in de seksen doksan bin seviyelerine geldiğini düşünürsek PIVX için pozitif bir ışık yapabiliriz. Kendinize iyi bakın.